Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Nubay on iki K on iki K'nin on iki K çekiyoruz ve yanımda her zamanki gibi oyuncu cehennemi var.
Nazmi. <laughs> Evet arkadaşlar.
Oyun cehennemi sayfasıyla beraberiz. Ee, keşke oyun kardeşi oyun kardeşliği sayfası da olsa keşke yanımızda.
Ya tamam tamam biliyoruz. Geç abi. Evet, oyun cehennemi tayfası iki kişi, oyun kardeşliği üç kişi.
Bir kişi lan.
Oyun, oyun kardeşliği üç kişi değil mi? Sen varsın.
Şu anda ben varım bir kişi.
Evet, yani diğerleri video... Aa!
Hop.
Bak yine bak yanlış yaptık. Abi bir dakika.
<laughs> Aynen.
Arkadaşlar biz bundan daha önce de video yaptık. O videoda sorun çıktı. Biz yine burada yanlış yapmıştık. Bu sadece başlamada bir sıkıntı var da ben çözdüm artık abi şu başlamayı. Ben olacağım.
Ben çözemedim. Hala daha uğraşıyorum kanka.
Ben çözdüm kaç oldu.
Aa kanka ne?
Bak gördün mü? Benim, benim adam da atladı.
Ben ne sandım kanka? Hop.
Hoppa! Keserler böyle topu.
Hadi.
At topunu, at topunu çocuğum, at topu.
Arkadaşlar biz basketboldan pek anlamadığımız için yine en iyi takımları aldık.
Bak Osman.
Bu yanlışlığı yapmak yok.
Evet abi. Diğer videoda şu yanlışlığı yapmıştık.
Arkadaşlar interneti kapatmayı hiç düşünmedik yani bu videoda.
Kapatak mı lan şimdi?
Kapatamayız. Oyunun içinde kapanmıyor.
Yeah. Eğer arkadaşlar şimdi bu videoda da sorun çıkarsa yine video çekeceğiz.
Kapatmak kapatacağız.
Yani bu sefer interneti kapatacağız arkadaşlar. Başka bir çaremiz yok.
Hop.
Atla önüne.
Hadi be.
Helal.
Adamın yere düştü.
Bir şey yapmadım ben.
Abi benim ben bunu atmayı çok iyi biliyorum. Bana Mehmet abim öğretti.
Ya başlatma şimdi Mehmet abinden. Kızıyorum ya. Aşağıya son. Bak oyun sana taktik veriyor.
Hop.
Girmez ki.
Hadi be.
Veee.
Ya yapamadım.
Abi iki, ya bir tane attın ya.
<laughs> Artık bu sefer biliyorum kanka.
Ya
Bu sefer yanlışlıkla. Açacağım açacağım.
atsana oğlum hakem.
Hop, şöyle açacağız. Hop. Ha, açacağım dedim sana.
Attın mı? Ben görmedim valla.
Arkadaşlar şu an bir sıfır.
Evet. Siz sahneyi göremiyorsunuz. At lan. At lan.
Ne oluyor lan?
At lan.
Atamaz ki atamaz.
Girerdi o üçlük.
Nasıl soktu lan?
Oğlum biz atarız. Bize basketbolcu derlerdi. Hatta sen diyordun lan. Unuttun mu?
Ne diyorum?
Ben bana basketbolcu diyordun. Ne çok konuşuyorsun. Girerse abi girseydi çok süper olurdu. Ama ben bir daha böyle saçmalıklar yapmayacağım artık.
Sen kafama
Girmezsin.
bilmezsin zaten. Şu an üç bir. Ben zaten bir sayı daha atarsam beraber olacak. Ne yapıyorsun oğlum sen ne yapıyorsun?
Medego. Gol dedim lan. <laughs> Futbolla karıştırıyorum Medego.
Atarsam, atarsam.
Girmez.
Attım attım. Hadi hadi.
Helalsiniz beyler. Atın önleri.
Adam son anda yaptı.
Üzerine zıplıyorum vallahi arkanda.
Baksana bana.
Oha! <laughs> Adam kafasında kaldı.
<laughs> Niye bağırıyorsun lan? Korkuyorum valla, bağırma.
Bu sefer yakından açacağım.
Bir şey olacak sanıyorum. Hopa! Girme! Ya hadi.
Girdi. Yakalayacağım kanka. Kanka top bir kere ileri gitsin bir de.
Kanka faul nereden yapılıyor? Ben faul yapmak istiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Öyle lan.
Üçten zıplıyor.
Oba. Ben de biliyorum. What the?
Bu kadar giderler.
Üçten zıplamıyor, üçgenden zıplıyor.
Ben onu üç diyorum.
Geliş. At abi ileri.
Arkadaşlar en yakın zamanda da PES videosu gelecek.
Giriyormuş. Hadi.
Oha!
Abi girerler ya, ben basketbol izlediğimde en son sahnelerde atıyorlardı. Evet, son sahnede atıyorsunuz da neden maçın içinde atamıyorsunuz?
Yakaladım kanka. Yedi birden yakaladım kanka. Yedi yedi oldu.
Ben bir yöne geçersem. Tutarsın.
Geçemezsin, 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 geçemezsin. Hadi be!
Geçer. Oğlum benim üçlüğüm var, senin üçlüğün yok.
Aa dokuz oldu adam.
Ana dur lan. Üstüne atla. Bir şeyler yapın. Aya. Ya hadi. Hadi ben ileri at, hemen ileri at, hemen. Please. Baksana gelecek çocuk.
<laughs> Ne oluyor? Adama bak.
Ya abi ne yaptım ben şimdi?
Ne oluyor kanka?
<laughs> Garip olay. Ha, sen kullanıyorsun, tamam tamam.
Sen bir yanlışlık yapmışsın.
Lan lan lan.
Oy! on bir oldu, öndeyim. Üçlük attım kanka.
Üçlük atmadın değil, dokuzdu zaten.
Ha, doğru, ikilik. Matematiğim çok iyidir arkadaşlar.
Evet bayağı iyi.
<laughs> Kanka, kanka bak faul, faul şöyle oluyor.
Biraz göstereyim. Girmez ki. Oha giriyordu.
Kanka bak faul şöyle oluyor.
Tamam kanka gördüm.
Kanka ben, ben, ben atmadım o topu. Ben böyle sana şunu yaparak gösteriyordum.
Hadi. Ananı satayım ya. Atla.
Hop.
Oha. <laughs> Çok fena. Hayır girmez.
Hop.
Helal ki.
Hadi be yakalayamadım.
Çocuğum hemen at ileri. Çocuğum diyorum ben de.
<laughs>
Oğlum. At, atsana lan.
Hop. Atamadı.
Ya abi sinirim bozdu şu çocuk beni. Hop.
Hop. Hadi be.
Girmez. Hadi alırım.
Kamera bozuldu. Oyun durdu. Oyun durdu. Tamam.
<laughs> Ya bak buraya basıyorum ama bak bir daha bak. Bu sefer göstereceğim abi arkadaşlara. Şimdi. Arkadaşlar şurada kolumuz var değil mi? Tamam şimdi siz oradan göremiyorsunuz.
Vay kanka senin kolun öyle miydi ya? Ben senin kolunu düz sanıyordum.
<laughs> Çok garip.
Hadi Hakem hadi. Salak mısın oğlum sen? Bak döveceğim şimdi. Kanka aynı Mustafa gibi omuz atsın.
Oh.
Hop.
Ya ben oynamıyorum ki, onlar kapat oyunu.
on iki. Arkadaşlar yedi birden on ikiye dokuza çevirdim.
Ya benim adamlar zıplamıyor ama ya.
Ya. Kol bozuk abi.
Kol bozuk değil.
Bir bitti.
Oba üç. Aynen üçlük attık abi. İkinci üçlük bak Osman alırım bir daha. Bak at işte. Bak atamıyor. Çocuğa bak. At ileri.
Hadi bir adam yakalayacak.
Oo.
Yakalayamadı. Hadi be.
Helalsin çocuğum be.
Nasıl tuttu o topu? Atamaz, atamaz, atamaz.
Tamam ya.
Atamaz, atamaz. Atamaz, atamaz.
Hmm. Bana, ben ne sandım?
Üçlü. Adam o da bomboştu ya. Keşke sallasaydı.
O, o çocuk yine bir şey yapın. Ya kapat oyunu. Ya abi bana ne ama ya?
Şu maç bitsin zaten kapatacağım. Hangi şu maç?
Ne yapıyorsunuz? Salak mısınız oğlum? Açsana.
Üç.
<laughs> Ya nereye?
Kanka süre bitiyor, süre bitiyor. Oradan açacaktım bak. Basılı tuttum, süre bitti.
Evet arkadaşlar ikinci yarı.
Vay.
Hadi ikinci yarı. O ben başlıyorum abi. Sonra ilk yarı bitecek.
Abi bu...
Oğlum ne yapıyor?
Arkadaşlar uzaktan görüyor biraz. Yakınlaştıralım.
Ben, ben de seni durduracağım abi. Hadi. Hadi.
Kanka hiç kamerayı ayarlıyordum. Sen oyun...
Hadi. Hadi.
Kanka oyuna hiç bakmıyorum ya.
Helalsin. Çok süpersin abi.
Kanka oyuna hiç bakmıyorum.
Bana ne? Baksaydım. Üçlük. Alırız bir de oluyor. Biz de tam böyle. Oğlum ne yapıyor? Gerizekalı. Atla yönüne. Ya.
Oo.
Ya abi ne yapıyorsunuz?
Artık artık girer. on yedi.
Bak kol bak basa basa bak kırdım ha.
on yedi on iki kanka, on yedi on iki.
Ya kapat oyunu ya. Oynamayacağım.
Bana ne abi, kend, kendin dedin. Ben sana mobil ben sana mobil çekelim dedim.
Hova. Bana çekiyorsun. Girmez yavaş. Ya bir şey yapmadım hakem ya. Ya bu ne ya?
Bay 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 bay.
Oynamayacağım ben. <laughs> Şaka şaka. Nasıl değil?
Hop. on sekiz. Arkadaşlar on sekiz on iki öndeyim. Hadi bu da girsin. Bu da girsin. Atsana oğlum.
Hop. Bu da girdi. on dokuz on iki öndeyim arkadaşlar.
Şimdi sen sen bas. Pas. Bak pas verme görüyor musun?
Atla oğlum, atla oğlum, atla oğlum. Atla kaçıyorum, atla kaçıyorum, atla kaçıyorum.
Hop. Koş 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 koş. Al bak atlamıyor bak atlamıyor.
Kanka ben
Şerefsize bak ya. Aa, atla artık neyi
yirmi bir on iki öndeyim arkadaşlar.
Ya ama benim adamlar atlamıyor ya. Ya vallahi oynamayacağım artık ya. Benim bu kol bozuk.
Bana ne?
Bana bozuk kolu verdi.
Kol, bo kol bozuk değil abi.
Abi at, atlamıyor gerçekten. Bak bak basıyorum bak atlamıyor. Dur şurası. Geride kaldı. Üzülürüm bak.
Bak yine attım ya.
Ya. Bir dakika dur dur. <laughs>
Arkadaşlar yirmi üçe on iki öndeyim bak. Size bu sefer skoru göstereyim bakın. Gördünüz mü arkadaşlar?
Ben yeniyorum ya.
yirmi üç on iki.
Üstteki benim arkadaşlar.
Hayır abi, mavi olan benim.
Taklaya getiriyor.
Hayır abi. yirmi üç on iki öndeyim arkadaşlar.
Resume.
Nasıl ne? Nasıl?
Rasume.
Nasıl?
Ya abi on ikide kaldım atamıyorum ya. At hemen. Bak at diyorum ama atmıyor. Geride kalıyor bak. Bak lütfen.
Kanka e, o zaman
Kanka ben bir buradan atılıyor. Bir de nereden atılıyor bir dakika. Bak kamera düzenliyoruz.
ben düzen, kamerayı düzenlerken sen oynadın ya.
Kanka bir, bir, bir nereden atılıyor? Geride kaldı adam.
Arkadaşlar senin son önceki bölümünde, dördüncü bölümünde şey oldu.
Girdi.
Hmm, neydi? Oyun aniden bitti durdu.
Ne oldu?
Kazandım. Kazandım mı?
Ne ara oğlum? Daha ilk yarısı bitmedi.
Kazan
Bir geçsene.
Kazandım kanka. O'ya bas kanka.
Bastım. Bir dakika o ya. Abi daha ilk yarısı bitmedi. İkinci yarı.
Bu mu ikinci yarı lan?
Evet.
Oha, basketbol ne kadar uzun sürüyor.
Oğlum daha ilk yarı anca bitti. Neresi kazandı? Ben de diyorum oyun bozulmuş. Ben mi atıyordum?
Çok bekledim.
Çok bekledim bana geçti pardon. Bir kaleler mi değişti? Ne oldu şimdi? Kale diyor pota.
Hop. yirmi beş oldu arkadaşlar.
Ya başlarım ha. At lan at. Geride kal bak. Beni tutuyor. Buna bak. Basıyorum bak kanka bak. Pota basıyorum bak. Görüyor musun?
yirmi beş oldu arkadaşlar.
Ya abi kapat oyunu ya. Ay basıyorum o kadar ya.
Dur kanka, kırdın kırdın.
Dur dur.
Dur dur. Ya dur dur.
yirmi beş on iki arkadaşlar.
Devam. Bak çalışmıyor. Tamam şunu alıyor.
Çalışıyor kanka, bağ gibi çalışıyor valla.
Bak atmıyor bak görüyor musun? G V V gol.
Hadi adam.
Fol fol fol.
Atamaz ki, atamaz ki, atamaz. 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 Kanka ilk önce eğilip
Ya nereden atıyorsun? Buraya basıp ne yapacağız?
eğilip kareye basacaksın.
Eğilip kare tamam mı? Çok mu basacağız az mı?
Sadece
Atanı geride kalan.
ben bilmiyorum valla.
Ya kanka. Hadi.
Benim, bana Mehmet abim öğretti. O günden beri ben hep faulleri atarım.
Gördük tabii canım, diğer maçta hiç atamıyorum. Bu maçta aklına geldi. Hop, bir şey yok. Ya kalecini atıyor? Şikeciye bak ya. Hayvana bak.
Fenerbahçe'yi aldık ha.
Ne alaka şimdi Fenerbahçe'yle?
Şike.
Ee?
Takım şikeci çıktı kanka. Hop şöyle.
Kanka senin takım şikeci çıkıyor.
Hop. yirmi altı oldu. yirmi altı oyuncu kanka. Oğlum sen bana akıl veremezsin. Ben zaten akıllıyım.
Arkadaşlar bundan sonra bir tane daha yapacağım.
Yapamayız ki. Değil.
Arkadaşlar onu da ben çekmek çekebilirim.
Yani şey çek.
Yapacağız ya.
Arkadaşlar şey çekeceğiz bundan sonra. Ha, arkadaşlar yine video aniden bitebilir.
Ya! Şimdi başlatacağım abi videomdan ha. Bak beni oyalıyorsun orada. Şu böyle taklaya geliyor.
<laughs>
Tamam.
Atamaz ki, atamaz ki, atamaz ki. Yine sıra bende. Aa açtı.
Ne oldu mu?
Hani kol bozuk diyorum, yalancı şikeci. Hop.
Hoppa.
Aa.
On dört oldu. Bir saat sonra ben yine gol diyor.
Aha. Açtı sonunda. Attı sonunda.
Hoppa. Ya bak.
yirmi sekiz on dört. Aa, e, arkadaşlar elli yedi saniye sonra maç bitiyor. Yani elli...
elli yedi saniye mi?
Aa, hayır, bizim telefonun süresi bitiyor kanka. Arkadaşlar maç bitmeden e, kapatabiliriz.
Tabii de kapatacağız zaten. Sola. Hop bidi.
Oo baktık.
Bak ama bak ben oynamıyorum.
otuz oldu arkadaşlar.
Ya bak atmıyor ya. Özürlü ya.
Abi sonuncuyu da atayım.
Seni basketbolcu yapan adamım ben.
Bir de basket.
Girmedi. Girmedi.
yirmi beş saniye kanka, hadi at.
Ben sizin hocanızı da.
Atarsın kanka. Atarsın yirmi beş saniye. on dokuz, on sekiz.
Aslan özürlü. on yedi, on altı, on beş. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve
Arkadaşlar görüşmek üzere.
bye bye.
Bye bye.